Kriz yok ama altın rekor üzerine rekor kırıyor. Az önce Duygu Demirdağ zaten göstermiştik. Yalnız düzelteyim, kapalı çarşıda demiştim. Aslında Kuyumcu Kent'te Duygu Demirdağ, özür diliyorum. Kuyumcu Kent'e gideceğiz. Daha iyi aslında bu saatlerde Kuyumcu Kent daha hareketli oluyor malum. Kapalı çarşıda biraz daha erken kapanabiliyor piyasa. Hemen Duygu Demirdağ'a dönelim. Duygu, yani fiyatlar hakikaten almış başını gidiyor. Ne diyor kuyumcular? Hala altın alan var mı? Neymiş durum?
Altın dünya tarihinin en yüksek seviyesinde. Bu uluslararası rekortmenliğin küçük ama kıymetli tezahürü de benim elimde. Çeyrek altın bugün itibariyle yüz elli liradan alıcı buluyor. Tabii alıcı bulabiliyor mu? İnsanlar düğün sezonu yaklaşırken neler yapıyorlar? Bunu Wedding World Kuyumcu Kent Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Baki Durak'la konuşacağız. Önce hızlıca en önemli soruya, yani bugün itibariyle altın fiyatlarına bir yanıt alalım.
E, çeyrek altın yüz elli bin lira civarı, yarım altın e, üç yüz bin lira, e, tam altın da altı yüz bin lira civarı. Tabii gün içerisinde değişkenlik geçiriyor ama şu anda bu rakamlar civarında.
Peki meşhur düğün sezonumuz devam etmekte. Biliyoruz ki satışlar düştü ama insanlar farklı formüller geliştiriyorlar. Mesela gramajı düşük ürünlere mi gidiyorlar? Pazarlıkta ısrar mı ediyorlar? Sizi şaşırtan neler var?
Açıkçası insanlar daha önce alacakları takı için belli bir rakam ayır, ayırıyorlar ve bununla geliyorlar. E, tabii umduklarını bulamıyorlar altının piyasa fiyatının yükselmesinden dolayı. Daha çok daha hafif ürünlere yöneliyorlar. E, onu da beğenerek alıp gittiklerini sanıyoruz yani biz öyle düşünüyoruz en azından şu anda.
Peki tabii altın fiyatlarındaki artış mitler de yarattı. Diyorlar ki insanlar altınlarını bozdurmak istiyorlar. Öyle ki kuyumcularda nakit kalmadı. Baktığınız zaman işte iki yıl öncesine ya da bir yıl öncesine göre sizi dahi şaşırtan neler yaşanıyor bu sektörde?
Açıkçası yani bugüne kadar altının bu kadar çıkacağını kimse böyle tahmin etmiyordu. Bizi şaşırtan, herkesi şaşırttığı gibi altının yükselmesi. E, semt kuyumcularında belki e, para bulunuyordur altın e, bozdurmak için ama e, Wedding Fair Kuyumcu Kent'te istediği kadar insanlar altın getirip satabilirler. Burada öyle bir sorun yok yani.
Peki dediğimiz gibi bir dönem öncesine göre farklılıklar var mı insanların tercihlerinde? İki yıl önce mesela düğün sezonunda nasıl bilezikler tercih edilirdi, şimdi neler var?
Daha önce yirmi iki ayar altın takan, hediyelik bilezik takan insanlar bugün daha çok on dört ayar bilezik takmaya yöneliyorlar. Çünkü hem ayar olarak düşük hem de fiyat olarak daha ucuz olduğu için.
Peki yatırımcısına bir yılda yüzde elli kazandırdı deniyor altın. Şimdi ne için doğru zamandır? Nakde çevirmek için mi, biraz daha beklemek için mi? Tavsiyeleriniz neler olur?
Açıkçası yatırımcı için bu saatten sonra altın biraz risk gibi görünüyor ama maalesef çağlar boyu altın hep iyi bir yatırım aracı olarak kullanılmıştır.
Neden?
Ha, bundan sonra da tamamını yatırımının altın almak kaydıyla yine biz altın almasını öneriyoruz açıkçası.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Son altı ayda yüzde yirmi iki arttı. Yatırımcıyı bugüne kadar güldürdü. Bundan sonra ne olabilir? Ve en önemli soru, en yakındaki soru, düğün sezonu nasıl atlatacağız? Bunları konuştuk. Altın dünya rekorunu kırarken sözü tekrar size bırakalım Nevşin.
Evet, kesinlikle biz kültürel olarak hem düğünler, düğünlerimiz altınsız olmuyor. Büyük şanssızlık oldu o yüzden. Duygu, teşekkürler.